Bu tilavet diye Kur'an eylemimiz vardır tilavet. Tilavet peşinden gitmek, izini sürmek anlamına da gelir dedim. Mesela Şems suresinin ikinci ayetinde وَالْشَمْسِ duhaha وَالْقَامَرِ اِذَا تَلَاهَا Yani güneşi tilavet ettiği zaman aya yemin olsun diye bir ifade var orada. Oradaki tilavet etmek, tabi seslendirme, okumak demek değildir. O takip etmek demektir. Güneşi takip eden ay, Allah ona yemin ediyor. Peki ayın güneşi takip etmesi ne demektir? E, bu iki, iki noktada bize e, mesaj verir. Biri ay güneşin yörüngesindedir. O zaman bir Müslümanın Kur'anı tilavet etmesi demek, Kur'anın yörüngesinden çıkmaması demektir. Yörüngesi Kur'an olmalıdır bir Müslümanın. Tilavet etmek o demektir. Onun yörüngesine girmek, onun izini sürmek, onun peşinden gitmek. Yani izini sürebilmek için sizin önünüzde bir iz bırakması lazım. Yani o zaman sizin hayatınızda Kur'an'ın böyle adım adım önünüzde olan bir gidişatı var olmalıdır. Siz öyle hayal etmelisiniz ve o hayal üzerinden yürüyüşünüzü şekillendirmelisiniz. Biz mesela ölenlerin arkasından Kur'an okuyoruz. Kardeşim Kur'an önde olur, önde. Biz Kur'an'ı takip etmekle yükümlüyüz. Arkadan Kur'an gelmez önde olur, siz de onu takip edersiniz. Tilavetiniz odur. Ayın güneşi tilaveti anlamında anlamamız lazım gelen hususlardan biri de ayın ışığını güneşten almasıdır. Ay güneşten ışık alarak aslında iki şey yapmış olur. Bir, kendisi aydınlanmış olur. İki, o ışığı başkalarına yansıtır. Dolayısıyla bizim Kur'an'la, Kur'an'ı tilavetle aslında yaptığımız iş bir, kendimiz aydınlanmamızdır. İki, etrafımızı da aydınlatmamızdır. O yüzden Hazreti Peygamber genelde Ay'a benzetilir değil mi? Mesela aklıma işte o meşhur ilahi geldi. ''Tela'il al bedru aleyna'' Ay doğdu üzerimize denir. Yani güneş değil de Ay. Sanki böyle e, sevgili Peygamberimiz de, hani Kur'an'dan almış olduğu o ışığı değil mi? O e, nuru işte müminlere, önce sahabeye daha sonra biz müminlere yansıtan bir hüviyeti var herhalde Hazreti Peygamber'in. Bu söyledikleriniz onu bir bağdaştırdım hocam da. Başka ayetler de çağrıştırıyor bana bunlar. Evet. evet. Yani belki konudan biraz uzaklaşıyoruz evet. ama ne yapalım? Müddessir suresinde 32, 33, 34. ayetler var Müddessir suresinde. Orada diyor ki, kella dikkat edin, sizin düşündüğünüz gibi değil bu mesele. Vel kamer, aya yemin olsun. Ve leyli id edber, arkasını dönüp gitmekte olduğunda geceye yemin olsun. Ve subhi esfer, ve ağarmakta olan sabaha yemin olsun. Bu şu demektir. Yani ay aslında Kur'an'ı temsil eder. Kur'an'ın olduğu yerde gece ne kadar karanlık olursa olsun, o gecenin karanlığında daima aydınlığın sembolü olan bir ay vardır bir yerde. Siz o ayı bulacaksınız. O ayı bulunca aynı yani aydınlanma imkanı karanlığın içinde ayın ışığı çok kıymetlidir. Gündüzde güneşin ışığı neyse gecede de o karanlık ortamın içerisinde ayın size sunacağı imkan e, kadir kıymet noktasında çok önemlidir. Öyledir çünkü o ayın olması gecenin yavaş yavaş arkasını dönüp gitmesini de beraberinde getiriyordur. Gece yani ay ay olunca gece yavaş yavaş sona erer. Gecenin yavaş yavaş sona ermesi beraberinde sabahın ağarmasını sağlar. Günün ağarmasını sağlar. Yani nerede bir ay ve nerede bir gecenin sonuna doğru bir hareket söz konusu ise bilinmelidir ki sabahın en yakın olduğu zamanlardır. Vahiy insan için sabah mesabesindedir. Vahyin gece gelip, Kadir gecesi gelip o geceyi tan yeri ağrıncaya kadar selamet sahibi kılmasının sebebi de karanlıkları giderici, aydınlığı ikame edici, aydınlığı ortaya koyucu misyonunu insanlara hatırlatmak içindir. Böyle etraflı bir bakış ortaya koymuş olalım. İlk beş tane ismiyle alakalı. Başka isimleri de var. Hocam, e, şimdi son aslında üç dakikan içerisindeyiz. Oraya geçmeden şunu da hemen sormak isterim size. Kur'an'ın kendisini e, hedeflerinden birinde "Minaz-zulümet ilen nur" diyor, değil mi? Evet. Karanlıklardan aydınlığa. Bu hani hep aydınlık ve nur diyoruz ya. Hı hı. E, bu karanlığı da hani aynı zamanda cehalet nuru da bir ilim, bir bilgi, bir vahiy olarak da yine anlayabilir miyiz? Tabii o demektir zaten. Hatta o dediğiniz ayet aslında İbrahim Suresi birinci ayettir. Kitabın enzelnâhu ileyke, sana indirdiğimiz bu kitap şunun için indirilmiştir. لِتُخْرِجَنْ نَاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ nur. İnsanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için. Karanlıklar, yani Kur'an'ın e, nura, ışığa dönüştürmeyi vaat ettiği karanlıklar bu fizik aleminde gördüğümüz ışıksız e, geceler değildir. Yani maksat o değildir. Buradaki karanlıklar zaten çoğul getirildiği için eğer tekil olsaydı hani normal gece gibi, leyl gibi algılayabilirdik onu. Öyle değil. Zulümat diye geçiyor. Zulümat çoğul geldiği için bu inançta, ahlakta, düşüncede, eylemde, gidişatta, söylemde karanlık olan, yanlış olan her şey zulümat kavramının kapsamında var kabul edilir. Onların karşısında hakikatın temsil edildiği, gerçeğin temsil edildiği değer ise tekil olarak nur kelimesiyle karşılanır. O da Allah'ın nur adını isimlerinden birini nur diye belirlediği vahyiyle birebir mütenasip bir uyum arz eder. O karanlıkları bildiğimiz karanlık değil, hakikatin karşılığında cehalet gibi, şirk gibi, küfür gibi, nifak gibi her türlü ahlaksızlığı içerecek şekilde inanç ve davranış bozuklukları Kur'an'ın zulümat dediği kavramın içinde yer alır. Bunların karşılığında hakikat tektir. O da hakikatın adresi olarak gösterilen Allah'ın kitabıdır, vahyedir.